Merhaba sayın dinleyenler. Şimdi arkadaşlar Wunderbit'te işlem yapmaya başladık. Bir strateji kurduk. Bu stratejiye göre artık robotumuz işlem yapmaya başladı. Artık işlemleri burada pozisyonlar kısmından kontrol edebiliyoruz. Şimdi burada konum dediği şey hangi A P I'den yaptığı, yani Binance Spot'tan mı yaptınız, Kaldıraç'tan mı yaptınız, Coinbase'ten mi yaptınız? Onlar burada çıkacak arkadaşlar. Yüzdelik değişmesi, giriş miktarınız, kar al, yani hedefler gireceksiniz. üç tane hedefi gerçekleştiyse onları yeşil olarak işaretleyecek. Stopunuz gerçekleştiyse orayı kırmızı olarak işaretleyecek. Frer durdurma dediği de şey arkadaşlar, trend takip yapıyor. Yani iz süren stop yapıyor. İz süren stopa uygun yakalandıysa burada olacak. Portföy oranınız, kar zarar, yatırımın getirisi ve son durum, yani aktif mi pasif mi onu göreceksiniz. Canlıda aktif olan pozisyonlar, geçmişte de tarihte de arkadaşlar geçmişteki pozisyonlar ve kazançlarınız gözükecek. Pozisyonların bu kısmında elinizde kaç tane pozisyon aktif o gözükecek. Kar zarar yüzdeniz ve kaç dolar kazanıp kaybettiğiniz burada gözükecek arkadaşlar. Daha sonra burada pazar yerine gireceğiz arkadaşlar. Şimdi pozisyonlarımız bu şekilde. Spread arbitraj pozisyonu yapıyorsanız burada gözükecek. Dolar maliyetli işlem yapıyorsanız da bu burada gözükecek arkadaşlar.